Ben bu seferki yemekte diyet yemekleri yiyeceğim. Biraz fazlan var da. Aman Afrodit. Diyet yemek yip zevkini kısıtlayacağına yemekten sonra aldığın kiloları sihirle verirsin. Olur biter. Ay evet doğru söylüyorsun Demet Artı. Neyse bundan sonraki yemeklerde öyle yaparım. Hadi eğlenelim. Tam istediğim gibi tekmeyle öldürülmüş tavuk bayılırım. <laughs> Çok güzel. Sevgili Ütopya halkı. Geleneksel Ütopya yemeğine hepiniz hoş geldiniz. Bu yemeği hepiniz tek başınıza da yiyebilirdiniz ama beraber yemek yemenin birlik ve beraberlik ruhuna canlılık kattığını hepiniz biliyorsunuz herhalde. Ya tamam Yüce Honos. çok güzel, çok güzel hitabetiniz müthiş ama yemekler soğuyor. Özellikle Selena'nın pizzası değil mi? <laughs> Pizza soğuyunca hiç yenmez. Haydi hemen geçiştirelim çabuk çabuk ya. Pekala, lafı fazla uzatmayacağım. Bu yemeğin Ütopya halkının dostluk, kardeşlik... ...ve dayanışma duygularını arttırmasını temenni ediyorum. Hepinize afiyet olsun. Oha çok güzel, çok bravo. <laughs> <laughs> Selena ne oldu daldın ya? Niye yemiyorsun pizzanı? <laughs> Sen neden benim yemeğimle bu kadar ilgileniyorsun? Kendi yemeğine baksana. Aa, yok o yüzden demedim Selena. Yani bu pizzası oyunca böyle hamuru sertleşir. Yani rakibim de olsan hamuru sertleşmiş pizza yemeni istemem. <laughs> Ya tabi tabi ben kendi yemeğe bakarım. Sen peyvizleri ye de ye bakalım ne var. <laughs> <laughs> Kesin bir hatlar karıştırıyor bu Hades. Ama ne? Pizzayı bir an önce yeme mi istiyor <laughs> nedense? Acaba içine? Hı, dur bir bakayım. Pizza hamuru, domates salçası, erimiş kaşar peyniri, tuz, kekik, salam, sosis, yeşil biber ve sihir. Sihir mi? Aa, ne sihiri acaba? hayat boyu kötü olmasın diye. Vay alçak ades vay. Ben sana gösteririm şimdi. Hades, afiyet olsun. Ha öyle mi? Hadi ye, ye sen. Sen ye ben de yiyeceğim. <laughs> ye sen. <laughs> Çok güzel. <laughs> Yorulma <laughs> yorulma ne Birden bir kötülük geldi anlamadım. <laughs> Çok acayip. Allah'ım ya. İyice be Gel koş gel koş. <laughs> yaşasın kötülük yaşasın. Duramıyorum kendimi zapt edemiyorum. Ne oluyor ya? Haydi. Ne oluyor? Manyak mısın sen? Ne yapıyorsun? Hayır manyak değilim. Sadece kötüyüm hiç. kötü. <laughs> Kötülük diye diye tozuttu. Aklına oynadı. Sakin olun Yüce Bir sorun yok. Bu kurnaz benim yemeğime kötü olması sihri katmış. Ben de onu geri gönderdim. Sadece bu kadar. Ne? Alacaksın Selena. Beni kandırdın. Alacağın olsun. Sana bunların hepsini ödeteceğim. Ödeteceğim. Gel Toş, gel Hayır. Derhal burayı terk et. Dışarıya. Defol. Ama birlik beraberlik dayanışma yemeği. yiyeceğiz. Kes. dışarıya. Tamam be gidiyorum. Gidiyorum. Valla iyice bu son kalmış alımlı. <laughs> Kötüyüm kötü. Zaten yemekle hiçbir şey benzemiyor. Sofraya bak. Evet, evet. ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın. <laughs>